Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. In der Stadt konusuyla ilgili örnek cümlelerdeyiz. Part 7'deyiz, son sayfadayız. Hazırsan hemen başlayalım. Ich steige in den Bus ein. Einsteigen fiili trennbare yani ayrılabilen bir fiil olduğu için önündeki ek ne oldu? Cümlenin sonuna geldi. Yani ben otobüse biniyorum demiş olduk ve ikinci cümlemiz Wir steigen am Hauptbahnhof aus. Aussteigen inmek demekti. Biz ana tren garında iniyoruz, ineceğiz demiş oluyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü cümlemiz Du musst in Berlin umsteigen. Umsteigen aktarma yapmak demekti. Müssen de neydi? Modal verb'ti. Bunu daha önce görmüştük. Sen Berlin'de aktarma yapmalısın. Aktarma yapmak zorundasın. Devam edelim. Ich bezahle die Rechnung mit Karte. Ben Rechnung hesap demek. Hesabı kart ile kartla ödüyorum. Bezahlen ödemek demek. Holst du mich morgen vom Bahnhof ab? Abholen, bakın bu da trennbare Verb. Birisini karşılamak, gidip alıp gelmek anlamında. Yani sen beni yarın Bahnhof'tan yani tren garından alır mısın demiş oluyoruz. Diğer bir cümlemiz am Wochenende, burayı eksik yazmışım arkadaşlar. Onu birazdan tamamlayalım. Am Wochenende besuchen wir das Museum. Biz hafta sonu, am Wochenende hafta sonu demekti. Hafta sonu müzeyi ziyaret ediyoruz diyoruz. Bakın burada Wochenende derken şurada Ende'den önce bir tane daha n olacak arkadaşlar. Wochenende. Buna bakarsanız yine sözlüğe siz. Evet, tekrar ediyorum. Biz hafta sonu am Wochenende müzeyi ziyaret ediyoruz. Devam edelim. Sie müssen an der Kreuzung links abbiegen. Abbiegen sapmak, dönmek. Eğer links abbiegen olursa sola sapmak, rechts abbiegen olursa sağa sapmak. Ne demiş olduk arkadaşlar? Siz an der Kreuzung kavşakta sola dönmek zorundasınız ya da sapmak zorundasınız, sapmalısınız, dönmelisiniz. Ve er mietet eine Wohnung im Stadtzentrum. O şehir merkezinde bir daire kiralıyor. Mieten kiralamak demek. Ve son cümlemiz meine Eltern kaufen im Einkaufszentrum ein. Einkaufen fiili neydi arkadaşlar? Bunu size bırakıyorum. Lütfen bu cümlenin anlamını yorumlarda paylaşın. Ve böylece in der Stadt yani şehirdeki kelimeleri de bitirmiş olduk. 878 kelimeyi hallettik. Lütfen bunları aralıklı olarak tekrar etmeyi unutma. Kolay gelsin. Tschüss.